Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayız.
Merhabalar.
Çünkü acil durum.
Evet, aynen öyle. Çok heyecanlı olduğumuz bir cihazı kutusundan çıkardık.
Evet, biz şimdi e, siz bu cuma günü saat üçte bunu izliyorsunuz. Fakat biz bu videoyu çarşamba günü çekiyoruz. Ve ben bu çekim saatine kadar bunu açmayacağım diye yarıldım resmen.
Aynen.
Yani çünkü gerçekten Huawei'in Mate serisi e, en üst seviye.
Evet, ben de merak.
Yani müthiş cihazlar var.
Aynen.
Bugüne kadarki bütün Leica'lı modellerin hepsini kullandım.
Hı hı.
Uzun süre kullandım hem de. Çok güzel anılarımız var kendileriyle.
Evet.
Kutuyu açacağız ama kutuyu açmadan önce şunu söylemek istiyorum. Şimdi sen Leica markasını ne zaman duydun?
Hı hı. Ben gerçekten Ara Güler'le duydum. Ara Güler'in, umarım yanlış bilmiyorumdur, ilk kullandığı fotoğraf makinesinin Leica olduğunu biliyorum. Öyle bir bilgi var kafamın gerilerinde. Ama tabii ki de Huawei'le de çok daha meşhur olmuş bunlar.
Ya bir kere e, Leica alanında gerçekten çok önemli bir optik üreticisi, lens üreticisi, kamera üreticisi.
Hı hı.
Ben Huawei'nin iki bin on altı yılında e, Londra'da yaptığı Mate dokuz lansmanında ilk e, gördüm.
Hı.
Coşkun Aral'la beraber gitmiştik biz o lansmana. E, ve e, açıkçası lansmanın yapıldığı alana girdiğimizdeki Leica logolarını gördüğümüzdeki tepkimiz e, bayağı e, heyecanlandık yani.
Hı hı.
Böyle şey, Coşkun abi nasıl yani Leica ne oluyor falan diye böyle merakla girdik ve lansmanda anlatılanları da gördükten sonra o detayı da verelim.
Hı hı.
Hala daha aynı mantıkta çalışıyorlar, öyle biliyorum. Leica işbirliğiyle üretiyorlar. Kamera geliştirme, fotoğraf ve video performans geliştirmesinde Leica mühendisleri çalışıyor.
Hı hı. Hı.
Onların geliştirdikleri lensler üzerinden de üretim yapılıyor. Yani üretim Çin'de yapılıyor ama.
Evet.
Yani Leica'nın fabrikası Almanya'da normalde.
Hı hı.
Fakat e, müthiş bir işbirliği var ve e, bu Mate dokuz serisinden beri de devam eden işbirliği bu makinede de devam ediyor.
Evet.
Mate kırk Pro.
Evet.
Şimdi bunu kutusundan çıkaracağız. Fotoğraf konusunda üzerine cihaz yok. Yani daha başka bir şey demiyorum.
Aynen öyle. Evet.
Uzun kullanacağız bunu ama önce bir kutusunu açalım. Bunun kutusunda şöyle bir, şuraya bir yere dokundu şunu. Oh, elim o. <laughs>
Çok korktum. <laughs>
Evet.
Evet. Çıkıyor Mate kırk Pro kutusundan.
Bütün gün ben beklediğim için ben açayım istedim.
Evet.
Şöyle atayım torbasını da.
Bize bu arada mistik gri renk seçeneğiyle geldi. Onu da e, söyleyelim hemen.
Şimdi bunu böyle bir kutudan açıyorum.
Evet.
Ne kadar da mistik gri renkli.
Gerçekten de.
Şöyle. Aa, kutuyu sen içindekiler <laughs> çok pis satarım.
Tamam abi. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Dokunamadan alması.
Evet. Evet, şimdi ben Jelatininden çıkartıyorum. Üf.
Benim bir sim kart iğnem var.
Sim kart iğnesi. Evet, çok güzel. Sen o detaylara bak. Gördüğünüz gibi şöyle ışıldatayım, Mustafa beğenir öyle şeyleri. Hmm, diyor zaten. Evet. Yuvarlak tasarıma geçti arkada kamera dizilimi anlamında. Bir de ben şu power düğmesinin kırmızı olmasına bayılıyorum. Çok şık bir detay.
Hmm. Evet. Bir de ses açma kapama tuşunu da galiba ya da işte kontrol e, panelini de kaldırdılar. Buraya bir yere koydular.
Açmadık daha, bilmiyoruz.
Tamam, açınca.
Şimdi önce açalım. Dur bir kuruluma başlayacağız ama önce tasarım tarafına şöyle bir bakıyorum ki şık, yani kaliteli olduğu her halinden belli.
<laughs> Hadi bakalım. Evet.
Bütün her yerine de elimi değdirmek suretiyle. Evet, güzel. Al şimdi birazcık bence bak. Ama dikkatli bak.
Birazcık şey, Türkiye'de tabii tuzlu kaçıyor. Yani.
Maalesef yani onu hep videolarda söylüyoruz. Diğer markaların telefonlarında da aynı şey. Bunda da sadece telefonda değil, bir sürü üründe. Ya ithal edilen ürünlerde döviz kurundan kaynaklı bir, iki de vergiler var üzerinde.
Hı hı. Evet.
Ee, rakam.
Aynen öyle.
Aa, power'ına bastı.
Evet, açmamalı mıydım?
Ben açacaktım.
Aç abi. <laughs> Buyur.
Bütün keyfim kaçtı. Sen aç artık, ne yap?
Yani bir Huawei yazısı gördüm abi. Çok bir şey <laughs> göremedim daha, istersen de.
Ama ben o power'a, düğmeye ben basacaktım heyecanla.
Evet.
Neyse artık yani onu da kaptırdık. Şöyle bir bak diye verdim telefonu.
Kurulumunu yapayım mı?
Kuruluma geçti. <laughs> Tabii tabii, et.
Devam edeyim mi gerçekten? Ediyorum.
Et.
Türkçesini seçtim. Başlayın diyorum.
Evet.
Türkiye bölge seçtim. Her şey.
Güzel. Ben o zaman şeyi anlatayım size. Şimdi Huawei fotoğraf konusunda dedim ya, gerçekten iddialı e, ve D S L R makinelerin gereksiz olduğu durumlar yaratıyor. Hakikaten verdiği performansla, mobiliteyle e, ve aslında bataryasının büyüklüğüyle, işte kameraların yeterliliğiyle e, ve sensör teknolojisiyle bayağı üst seviyelere çıkmış durumda.
Hı hı. Hı hı.
E, bir telefonun ötesinde bir cihaz. Aslında fotoğraf makinesine telefon özellikleri eklenmiş gibi de söyleyebiliriz.
Gibi. Evet.
Bu konuda çok iddialı. Video performansını çok merak ediyorum. Çünkü genelde Android'de bir sıkıntı video.
Hı hı.
Bakalım bunda da onu da çözdüklerini e, söylüyorlar. Onu da merakla bakacağız. Dediğim gibi biz bugün bunun spekleri ya da ne yaptığı, ne ettiğini değil, ilk kutusundan açmasını e, gerçekleştiriyoruz. Bunu ben yoğun bir şekilde kullanarak e, tecrübelerimi size aktarıyor olacağım. O yüzden de çok heyecanlıyım.
Benden şimdi Huawei kimliği istiyor. Ne yapmalıyım?
Onları benden istiyor, senden değil.
Evet, senden istiyor.
<laughs> Bak, yani her makineye böyle sulanmam normalde biliyorsun ama e, şey, bu benim hakikaten merakla beklediğim, her sene merakla beklediğim bir e, model ve e, gelişimi de takip ettiğim için müthiş bir kıyas yapabileceğim.
<laughs> Benim çünkü yok. Biliyorum, biliyorum. Hı hı. Evet.
Asıl o, evet, onu bir gösterir misin?
Böyle bir şarj adaptörü çıkıyor içinden. altmış altı watt gücünde hızlı şarj desteği var. İnanılmaz bir şey galiba.
altmış altı watt ya, ne demek o ya?
Evet yani inanılmaz bir şey. Bunu lansmanda süre vermemişlerdi, öyle hatırlıyorum.
Deneyeceğiz.
Deneyeceğiz ama çok iyi olacağını öngörüyorum yani.
Bence de.
elli wattta kablosuz şarj, hızlı şarj desteği var. Yani çok süslü gerçekten batarya anlamında da.
Ya. Gerçekten kablolu şarjı elli wattta görmeyen markalar var.
Aynen öyle.
E, kablosuz da elli çok iyiymiş.
Bir de, e, şey detayı da güzel tabii ki. altmış altı watt hızlı şarjı koymuş ama bunu kutuya koymuş olması da güzel bir detay tabii ki.
Evet, yıl iki bin yirmi hala kutudan adaptörle çıkan telefonlar da var.
Kutudan adaptör çıkıyor. Kutudan telefon çıkıyor <laughs> hala. Çok heyecanlıyız o konuda yani.
Evet. <laughs> Seneye ama bakalım ne olacak. Gerçekten seneye bu oyun başka türlü oynanabilir. Bu adaptörler girip girmeyeceği o kutulara.
Evet.
Şimdi kutuya baktım, bayağı büyük, büyük bir kutusu var gördüğünüz gibi.
Aynen.
Ee, onların hepsi ekonomi. Yani bu kutuların taşınması etmesi.
Buradan bir, e, tabii ki de Type-C şarj kablosu çıktı. bir metre falan herhalde.
Evet, bir metrelikte bir kablo.
bir metre var gibi.
Şimdi dört bin dört yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. Günü rahatlıkla kurtaracağınızı düşünebilirsiniz bununla. Ee, onun dışında da kameralarda müthiş geliştirmeler var.
Hı hı.
Kirin dokuz binin getirdiği anormal bir performans söyleniyor.
Evet.
Onları da göreceğiz. Şimdi kameralarından biraz bahsedeyim. Kulak, kulaklık da mı var?
Kulaklık da var abi.
Type-C'den bir kulaklığı var.
Dönüştürücü falan yerleştirmekle uğraşmamışlar. Direkt Type-C girişi olan bir kulaklık koymuşlar.
Direkt Type-C'den bağlanan. Bize gelen versiyon iki yüz elli altı gigabaytlık dahili hafızası var ve sekiz gigabayt RAM'e sahip bir, e, cihazdan bahsediyoruz.
Evet.
Ağırlığını hatırlamıyorum.
iki yüz on iki gramlık da bir ağırlığı var.
Evet, dört bin dört yüz miliamper batarya olduğunu söylemiştik. iki yüz on iki gramda ağırlığı olduğunu öğrendik. Kameralara da, e, kısaca değinelim.
elli megapiksellik bir geniş açı ana kameramız var. Bununla birlikte gene, e, yirmi megapiksellik bir geniş açı lensimiz daha var. on iki megapiksel telefoto, e, periskop lens yerleştirmişler. Bir de, e, sensörümüz var. Lazer otofokus sensör, e, diye belirtmişler.
Yani karanlıkta da netliği yapmamızı sağlayan bir sensöre sahip.
Evet.
Ön tarafa döndüğümüzde ise on üç megapiksel bildiğim kadarıyla bir kamera var.
on üç megapiksellik önde de bir kameramız var. Söylediğim gibi bir de T O F sensörümüz var. O da derinlik algısını yapılmasını sağlıyor.
Yani bu bokeh efektini yaptığı, flu background yapmayı sağlayan, e, kamerası var.
Hı hı. Aynen.
Dediğim gibi bunlar şu anda hepsi teorik, spekler, her yerde yazan şeyleri söyledik.
Evet.
Asıl iş şimdi bunu kullandığımızda nasıl performans göstereceği.
Hı hı. Hı hı.
Yoğun kullanım yaptığımda bakalım nasıl sonuçlara geleceğim.
Evet.
Yine ben sana gelir anlatırım bunları bu videoda.
Evet. Arka kamera şey bu arada altmış karede dört K çekebiliyormuş. Sen biraz karelere takılıyorsun ya, o yüzden onun altını çizeyim dedim.
Evet. <laughs>
Şey, e, mesela sekiz K falan koyma gibi bir şova da girmemişler. Bence altmış karede dört K mobil bir cihaz için çok yeterli ve çok iyi.
Ya altmış kareyi dört K çekebiliyorsa bir cihaz, gerçekten de sorunsuz çalışıyorsa bence şu an şartların en iyisini yapıyor demektir.
Hı hı. Evet.
Yani, e, kısa süreli sekiz K çekip de bir maceraya gerek yok.
Aynen öyle.
Hem aleti yoruyor hem onunla ilgili mesela bilgisayarını alsan oynatamıyorsun, edit edemiyorsun.
Evet, ya da izleyebileceğin ekran sayısı sınırlı.
Aynen öyle. O yüzden de, e, bence ayakları yere basan da bir durumu var.
Evet.
Dedikten sonra da sahaya çıkmak istiyorum bir an evvel.
Evet, bakalım neler çekeceksin. Biz de hevesle bekliyoruz.
Gerçekten. Dizaynı da güzel yani, tasarımını beğendim.
Evet, ben bir de burada şu an görünmüyor ama sarı ve yeşil renkleri var. Onları bayağı bir beğendim.
Havalı.
Evet, güzel duruyorlar.
Evet. Benimkisi Mystic Gri miydi bu?
Mistik gri abi.
Mystic Gri, Mystic Gri takılırız. Evet. O zaman teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Evet.
Ee, evet, teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Bugün de gördüğünüz gibi Huawei Mate kırk Pro'yu kutusundan çıkardık. Umarız işinize yaramıştır. Timur abinin e, engin bilgilerine de çok teşekkür <laughs> ediyoruz.
Estağfurullah.
E, videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.
Bu arada onu da söyleyeyim. <laughs> Yorumlar kısmına yazın ki e, mesela merak ettiğiniz, şunu yap bunu yap diyeceğiniz şeyler olursa uzun kullanımda onlara da dikkat ederim.
Hı hı.
Böylece e, istediğiniz, merak ettiğiniz detayları da videoya koymuş oluruz diyelim.
Aynen öyle.
Haydi hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın, bay bay.
Ey maşallah, adaptöre bak.
altmış altı watt nedir abi gerçekten ya?
Baya bilgisayara bağlarsın bunu.
Evet.
Bu şey sizin kullandığınız o bilgisayarın adaptörünün biraz ufağı.
altmış beş wattlı MateBook'lar.
Harbiden mi?
Evet. altmış beş wattlı MateBook'lar yani.
Oha.